Monark kelebeklerinin dört ay boyunca hiçbir şey yemediklerini biliyor muydunuz? Monarklar hayranlık uyandırıcı göçleriyle bilinirler. Monark kelebeklerinin ilk durakları Meksika'dır. Burada Aralık'tan Mart'a kadar dört ay boyunca hiçbir şey yemezler. Yaşamlarını vücutlarındaki yağ stoklarıyla sürdürürken yalnızca su içerler. İlkbaharda açmaya başlayan çiçekler monarklar için çok önemlidir. dört aylık bir bekleyişten sonra ilk defa kendilerine bir bal özü ziyafeti çekerler ve Kuzey Amerika'ya dönüş için gerekli enerjiyi depolarlar. Narin kanatlarıyla üç bin iki yüz kilometrelik muazzam bir yolculuk gerçekleştiren bu kelebekler Allah'ın yaratmasının muhteşem örneklerinden biridir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Yeryüzünde hiçbir canlı yoktur ki rızkı Allah'a ait olmasın. Onun karar yerini de ve geçici bulunduğu yeri de bilir. Tümü apaçık bir kitaptadır.